Herkese Apocanti kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda BONDEX ORİGİN telefon madenciliği uygulamasıyla bulunmaktayım. BONDEX ORİGİN arkadaşlar uzun zamandır var ama dikkatimi çekmemişti. Ben daha çok Pi, Sperax gibi uygulamaları kazıyordum. Veya Cloud Earning dediğimiz Tron ağında geliştiren bir coin vardı, PHT. Onları kazıyordum. PHT bu arada bilginiz olsun değişti. PHT Solana ağında artık çıktı. Ve coin'i FON tokenle değiştirdiler. FON diye bir coin çıkarttılar arkadaşlar. Bilginiz olsun, Solana tabanlı. Normalde Tron ağında çıkan bir coin'di. Onu Solana ağına çevirip uygulama öyle bir değiştirdiler. Yani bu zamana kadar kazdığınız PHT'leri FON token'e değiştirebilirsiniz. Birebir aynı fiyatta olduğu için. Aynı takas seviyesinde yapıyorlar. Şimdi karşınıza arkadaşlar BONDEX Origin'e bulunuyorum. Çünkü Binance'ın Twitter hesabı Bondex ile ilgili bir tweet attı arkadaşlar. Yani bu da yakın zamanda hani veya ilerleyen zamanlarda Bondex'in coin'in borsada listeleneceğini veya Binance'da listeleneceğini gösterebilir. Çünkü Binance'ın geliştiricisiyle, proje geliştiricileriyle Bondex'in kurucusu arasında bir konuşma yapılmış arkadaşlar. Şöyle tweet'i çevirelim. Gördüğünüz gibi veri analitiği alanında kariyer yapmak mı istiyorsunuz diyor. Bu videoda Binance veri analisti Demis Bojo bilgisini paylaşmak ve bir veri analisti olmak için yapılması gerekenlere ilişkin temel adımları vurgulamak için Bondex App ile oturuyor yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Bondex Talk yapılmış. Konuşma böyle. Hani Binance'ın dikkatini çektiyse arkadaşlar bu telefon madenci uygulaması. Biliyorsunuz Pi var, şey var, Sperax var dedim, Cloud var dedim. Bunlar da var ama bir Binance büyük borsanın dikkatini çekmemişti. Biliyorsunuz Pi daha CoinMarket'te anca yeni listelendi CoinMarket'te. Yani o kadar yıldır kazıyorsunuz ama bir gelişme görmeyince insan üzülüyor. Ama Bondex orijinde inşallah böyle bir şey olmaz. Binance'ın dikkatini çektiyse diğer büyük borsaların da yatırımcıların da dikkatini çekecektir arkadaşlar. Umarım ilerleyen zamanlarda bize güzel paralar kazandırır. Arkadaşlar uygulamayı App Store'dan veya Play Store'dan indirebilirsiniz. BONDEX ORİGİN yazarak veya Bondex yazarak. Uygulama açılıyor arkadaşlar. İlk açılışta pencerede sizden şey isteyecek. Gmail ve şifre belirlemenizi isteyecek arkadaşlar. Onu belirledikten sonra ikinci pencerede telefon numaranızı onaylamanızı Türkiye'yi seçip 90 artı 90 koduyla. Üçüncü pencerede arkadaşlar sizden bir referans kodu isteyecek. İsteyen benim referans kodumu yazabilir. Emeğim karşı olarak bir ödül olarak. İsteyen de kendi arkadaşlarının şeyini yazabilir. Arkadaşlar bu referans sisteminde bir piramit sistemi var. Benim davet ettiğim kişi başkasını davet ederse o da bana kazmış sayılıyor. Bana katkı sağlıyor. Kaç basamağa kadar katkı sağlıyor bilmiyorum. O yüzden bakalım denemesini yapacağım. Yorumlarda belirtirim ben ilerleyen zamanlarda. Kaç kullanıcıya kadar bana kazanç sağlıyor onu bakarız. Videonun altına belirtirim. Arkadaşlar uygulama böyle gördüğünüz gibi şöyle bir ayarlar kısmı var. Home, My Network gibi ayarlayabilirsiniz. Şurada kişisel kısım var. Burada bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Ben daha yeni indirdiğim için doldurmadım.
Kimlik doğrulayabilirsiniz, profil doğrulayabilirsiniz. KYC isteme uygulama diye biliyorum. <clears throat> Arkadaşlar bakın 24 saat olduktan sonra şurada Start Earning yazacak. Buraya tıkladığınız zaman 24 saat başlıyor ve 24 saat sonra aynı gün tekrar kazmaya başlayabilirsiniz. Zaten bildirim gönderiyor uygulama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kişi başı 0.02 hash rate gücüyle kazıyor. Saatlik kazım gücü. Toplamda 3 kişi referans yani 0.06, bir de kendim varım 0.02, toplamı 0.08 yapıyor arkadaşlar saatlik kazım. Gördüğünüz gibi bir günde yaklaşık olarak bakın 35 dakika var. Toplamda 1.88 veya 1.89 civarı kazacağım günlük olarak 3 tane referansım sayesinde. Böyle kazmaya devam edelim arkadaşlar. Yeni telefonunuzu yapmayın. Telefonu eskitmesin. Eski telefonlarınızdan kalabilirsiniz. Kullanmadığınız telefon varsa. Diyeceklerim bu kadar. Umarım uygulama ileride değerlenir. Coin değerlenir, borsa listelenir. Bize güzel kazançlar sağlarız. Amacım yatırım yapmadan, biliyorsunuz ülkemizin durumu malum. Yatırım yapmadan insanları para kazandırmak, kazandırabilmek airdroplar sayesinde. Bu bedava verilen şeyleri kaçırmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz Solana, AVAX ilk çıktığında böyle airdroplar yaptı. İnsanlara 2000 AVAX, 2000 Solana verildi başlarda. Ama şu an 2000 Solana, AVAX'ın değerini biliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel paralar yapıyor bunlar. Dediğim gibi böyle airdropları kaçırmayın. Kendinize katkı sağlayın. En azından yatırım yapmadan bir coin cüzdanınız olsun, bir hesabınız olsun, bir sepetiniz olsun demek istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar.